Saygılar. iki bin evet on üç doğumlu Baykata final maçını izliyoruz. Evet, Kata İçsen Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi A K teşekkür ederim. Sen Hanım, biraz internetten sorunumuzdan dolayı geç başladık canlı yayınımıza ama bundan sonra devam edecek inşallah. Kız takımı evet, şu anda final izlediğiniz evet Bay Kata final, takım kata final. Uşak Özlem Spor geliyor bakalım. Minikler. Bakalım var. Uşak Özlem Spor bakalım. Finalin adı kim olacak? iki bin on bir erkekler devam ediyor. İzlemiş olduğunuz maç final maçı takım kata Uşak Özlem Spor, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi.
Uşak Belediye Spor Kulübü Ankara Uşak, Doğukan Belediye Spor Kulübü Ankara, Kayseri Yıldız Spor Kulübü Kayseri, Meydan Spor Kulübü Ankara, bir nokta
Evet, bakalım finali kim adını yazdıracak? Balkan'a takım katada bir takım gidiyor.
Burada yaptı B, B buraya geçti. Ya buraya yanlış getirdi. O buraya çalıştı. Yani ilk round yaptılar.
Evet, bakalım.
İkinci round'a geldiler. O yanlış. Normalde A gelmesi gerekiyor.
Yağız Alper hangi ilin?
Arkadaş oradan çıktı.
Evet bakalım. Birlikte izliyoruz. Evet. Uşak. Evet iki bin on üç iki bin on dört takım kata şampiyonu Uşak. Evet. Arada yirmi, evet yirmi küsurat sayı farkla yirmi bir seksen sekiz, yirmi bir altmış ikide Şanlıurfa. Evet diğer tatamilere geçiyorum.